Kızılay tarafından başlatılan "İyilik Kanımızda Var" kan bağışı çağrısına Kemah Derneği sessiz kalmadı. Kan stoklarının azalmasıyla başlatılan kampanyaya Kemah Derneği de destek verdi. Çengelköy'de bulunan dernek merkezi önünde kurulan çadırda Kemahlılar kan bağışında bulundu. Etkinlik kapsamında düzenlenen programda konuşan KEMAHLILAR Derneği Başkanı Fahrettin Aslan, Kemahlılar olarak kampanyaya destek vermekten büyük gurur duyduklarını söyledi.
Milletimizin vücut bulmuş hali olan Kızılay'ın felaketlerde, afetlerde süregelen o destek ve o örnek alınan tablosu inşallah en önemli etkinlik olan kan bağışı kampanyasında da bugün KEMAHLILAR Derneği ile beraber bir yol alacak. Dolayısıyla bizleri bu hayra ortak ettiğiniz için Kızılay'ımıza, değerli Üsküdar Belediye'mize ve bütün Kızılay çalışanlarına sizler huzurunda teşekkür ediyorum. Yapılan bu etkinliğin Üsküdar'ımıza, KEMAHLILAR Derneği'mize, ilçemize hayırlar getirmesini temenni ediyorum. İnşallah bu vesileyle de bu pandemi döneminde yaşanmış olan sıkıntıların son bulmasını arzu ediyorum.